Merhaba çocuklar. Bugün içinde bol bol sorular barındıran bir hikayeyle karşınızdayım. Hikayemizin ismi Zıplamayı Unutan Kurbağa. Sizce bir kurbağa zıplamayı unutabilir mi? Hadi gelin bakalım. Acaba hikayede neler olmuş? Bir varmış, bir yokmuş. Bir kaybolup bir ortaya çıkıyormuş. Şakacı birin bu halleri herkesi şaşırtıyormuş. Ama sadece bir değil, başka şaşırtanlar da varmış. Mesela Kurbik. Evet, Kurbik de şaşırtırmış çevredekileri. Kurbik kim mi? Kurbik. Kurbikmiş işte. Kurbik, Kurbağalar Deresi'nin kurbağalarından biriymiş. Biraz şakacı, biraz da meraklıymış. Kim nerede, ne yapar, kim nasıl yaşar hep merak edermiş. Annesi küçük Kurbik'i zaman zaman uyarırmış. Ama yavrum olmaz ki, herkesin peşine takılıyorsun. Tamam, arkadaşların olsun elbette. Fakat herkes kendi çevresine göre yaşar. Sen bir kurbağasın, bir derede yaşıyorsun ve derede kalmalısın. Yapraktan yaprağa zıplamalısın. Ama anne, demiş Kurbik. Arkadaşlarımın zıplayanı var, zıplamayanı var. Ben de onların yanında onlar nasıl yaşarsa öyle olmak istiyorum. Tamam demiş annesi. Sen de hep zıplama. Kimi zaman da yüz. Diğer kurbağalarla ya da balık arkadaşlarınla yüzebilirsin. Kurbik sızlanmış. Hep aynı şeyler. Zıpla Kurbik, yüz Kurbik. Annesi merakla sormuş. İyi de yavrucuğum, sen ne yapmak isterdin? Bir kurbağa başka ne yapabilir ki? Sizce bir kurbağa başka neler yapabilir? Mesela uçabilir mi? Ya da koşup oynayabilir mi? Heyecanla atılmış Kurbik. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum anne. Çok sıkıcı. Hep aynı şeyler. Artık farklı şeyler yapmak istiyorum. Peki demiş annesi. Teklifin nedir? Ne yapmak istersin? Koşmak diye haykırmış küçük Kurbik. Koşmak isterim. Koşmayı becerebilen arkadaşlarım var benim. Onlarla koşmak isterim. Annesi yine itiraz edecek olmuş. Çocuğum, nasıl koşacaksın? Kurbağalar koşamaz ki. Denerim demiş Kurbik ve bir sıçrayışta gölden çıkmış. Arkadaşı yavru ceylanın yanına gelmiş. Bak demiş heyecanla Kurbik. Ben geldim. Ceylan da sevinmiş. Kurbik neşeyle devam etmiş konuşmasına. Buraya kadar zıplayarak kendi bildiğim gibi geldim. Ama ben senin gibi koşmak istiyorum. Bana koşmayı öğretir misin?
Ceylan söz vermiş. Yürümeyi, koşmayı öğretecekmiş. Başlamışlar çalışmaya. Kurbik koşmayı öğrenmek için çok çabalamış ama bir türlü olmuyormuş. Sonunda Ceylan bunun mümkün olmayacağını söylemiş Kurbik'e. Çünkü Kurbik'in ayakları koşmaya uygun değilmiş. O ancak zıplayabilirmiş. Bütün kurbağalar gibi. Bunu anlayan Kurbik evine, deresine, annesinin yanına gitmeye karar vermiş. Bir zıplamış, zıplayamamış. İki zıplamış, yine zıplayamamış. Sizce neden zıplayamıyor olabilir? Belki de koşmaya çalışırken zıplamayı unutmuş olabilir mi? Bakalım neler olmuş. Meğer zavallı Kurbik koşayım derken zıplamayı unutmuş. Arkadaşı Ceylan sonunda Kurbik'i sırtına alarak dereye kadar taşımış. Annesine teslim etmiş. Annesi yeniden Kurbik'e zıplamayı öğretmiş. O günden sonra da Kurbik zıplayarak, arkadaşlarının kimi yüzerek, kimi de koşarak oyunlar oynamaya devam etmişler. Siz de Kurbik'e zıplamanın nasıl bir şey olduğunu gösterebilirsiniz belki. Zıplamayı öğrendi ama sizinle birlikte geliştirebilir. Evet, hikayemiz burada sona erdi. Ama benim sizlere bazı sorularım var. Kurbağaların neden zıpladığını biliyor musunuz? Hadi gelin bu sorunun cevabını Kurbik'in kendisinden dinleyelim. Arkadaşlar, biz kurbağalar zıplarız biliyorsunuz. Arka ayaklarımızın arasına gerilmiş olan deriler yardımıyla suda yüzer, karada ise çok güzel zıplayabiliriz. Ayak, bacak ve kalça yapımız hareketsizlik anındayken Z biçiminde olduğu için bir yerden bir yere gitmek için zıplamamız gerekir. Siz de yere oturduğunuz zaman ayak ve bacaklarınız Z şeklini aldığında zıplamanız çok daha kolay olur. Bunu biliyor muydunuz? Belki de evde bunu deneyebilirsiniz. Ama benim size hikayeyle ilgili başka sorularım da var. Bu soruların cevaplarını ailenizle paylaşabilirsiniz. Kurbik neden hayatından memnun değildi? Hatırlayabiliyor musunuz? Hadi biraz düşünelim. Evet, sadece zıplamaktan çok sıkılmıştı. Farklı şeyler yapmak istiyordu. Kurbik en çok neyi yapmak istiyordu peki? Evet, doğru hatırladınız. Kurbik arkadaşları gibi koşmak istiyordu. Ve son soru. Kurbik zıplamayı öğretmesi için kimden yardım istemişti? Hani şu koşmayı öğrenirken unutmuştu ya. Evet, hepimizin ilk koşacağı kişi gibi o da annesinin yanına koşmuştu. Ve annesi ona tekrar zıplamayı öğretmişti. Umarım Kurbik'i ve bu hikayeyi sevmişsinizdir. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.